Bugün çok aşırı bir sis var arkadaşlar. Bu siste her şey olabilir. O yüzden drone uçuracağım. Şöyle eğer etrafı görebilirsek. Sisten biraz çıkacağım yukarılara doğru. Bakalım yukarılar nasıl? Aşırı bir sis var ama yani her an her yerde bir şey çıkabilir. Bir drone kaldıracağım bakalım sis bölgesel mi yoksa genel olarak mı var? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi yukarılara doğru bir drone uçuralım. Bakalım sis bölgesel mi yoksa genel olarak mı sis var? Yani ne zaman gelecek bilmiyoruz. Şu an çok tehlikeli bir durumdayız. Her an bir yabani hayvanla karşı karşıya gelebiliriz. Böyle havalarda genellikle çok kurt oluyor ama sürü güvende. Çünkü 3 tane köpeğimiz var. Barut, Gümüş ve Keş. Keş zaten tecrübeli. Kurdun nereden geleceğini biliyor. Gümüş sürekli sürünün önünde. Adım adım sürüyü izliyor. Barut da arkadan geliyor. Yani sürüde sıkıntı yok. Ama eğer bölünme falan olursa göremediğimiz yerlerde kurt affetmez. İyice yukarılara çıkacağım. Bu sisin nereden geldiğini bir anlayalım. Ben de ona göre hareket edeceğim arkadaşlar. Yani yanlış bir yere koyunları götürürsek, yani sisin çok yoğun geldiği bir yere bizim için kötü olabilir. Yani sisli günlere gerçekten korkuyoruz. Bakalım bu sis nedir ne değildir. Şimdi öğreneceğiz. Bakın bölgesel bazı yerlerde, bazı yerlerde yoğun. Bizim köyün üzerinde hiçbir şey yok ya. Ama bizim şu anda hayvan otlattığımız yerde var. Karşı taraf Keşiş Dağları ve Turnaçayırı Barajı gerçekten mükemmel bir manzara. Sis resmen çökmüş buralara ama parçalı bir sis yani. Yoğun bir sis değil. Ama işte o yukarıdan gelen sis çok yoğun arkadaşlar ya. Şuraya bakın ya. Aynı pamuk tarlası gibi. Yoğunlaşmış oraya çökmüş. Bakın bizim bu sınırlarda parçalı sisler var ama orası çok yoğun. Bugün işimiz çok zor. Bu sis biraz zor gider. Bu aşağılarda hiç gitmemiş ya. Bizim üzerimizde resmen duruyor. Akıcı değil. Yoğunlaşmış yani. Şu an durumda belki kritik. Drone'u uçurduğumuz yerde unutmayalım da sonra. Drone da gider elimizden. Çok yoğun burası ya. Biraz sıkıntı çekeceğiz yani bugün. Keşke aşağı tarafa gitseydik ya. Böyle yoğun olduğunu bilmiyorum. Keşke sabah baksaydım arkadaşlar. Her türlü yaban hayvan gelebilir. Tam günü yani. Sisin içinde ayı var arkadaşlar.
Tam koyunları götürmeyi planladığım noktada ayı var arkadaşlar. Sis bir dağıldı, bir geldi böyle. Bir baktım ki ayı orada duruyor. Allah'tan köpekler görmedi. Şimdi gidip onu biraz kovalamaya çalışacağım. Bakalım bu nedir ne değildir. İki yavrulu ayı mı, üç yavrulu ayı mı yoksa erkek ayı mı? Tek gördüm ama bilmiyorum. Geçen sene tam o aynı noktada bir tane erkek değil de yavru bir ayı görmüştüm. Yani böyle 2 yaşlarında bir şey. Hatırlıyor musun? Tyson kovaladı ya arkadaşlar. Kanalımızın sıkı, sıkı takipçileri onu bilir de. Aynı noktada ya, böyle bir şey yok ya. Kalabalık bir sürü gibi. Demek ki var ya, sis yoğun bir şekilde devam etseydi, o aşağı kaysaydı, ben ona doğru gitseydim ortada buluşacaktık. Köpekler yavruyu çalmaya çalışırken o gelip benim işimi bitirecekti. Böyle konuşması kolay ama gerçekten çok sıkıntılı durumlar. Bakalım bu hangi ayı acaba? Ne kadar ayı popülasyonu fazla bu sene ya. Hayatımda burada bu kadar ayı görmedim yani. Bakalım bunun kaç yavrusu var. Oo, bu 3 yavru ayı. Bu ne kadar yüzsüz bir ayı olmaya başladı ya. Bayağı bize problem yaşayacak arkadaşlar bu ayı. Hani köpekler gitse, yavrum birini tutsa, diğerleri kaçırsalar, şimdi 3 tane köpek var ya. Direkt benim üzerime gelir bu. Ya da ikisini alıp kaçabilir. Aa, biri ne kadar beyazdı. Alayı. Alacalı resmen mont giymiş. O da tabii üşümesin diye annesi giydirmiş. Aynı yelek gibi olmuş. <laughs> Çok güzel ya. İlk kez böyle yakından görüyoruz. Diğer seferde görmüştük, uzaktaydı. Çoban arkadaş aramıştı ya koyun parçalıyor diye. Yani bir koyun parçalamaya alışırsa arkadaşlar işim çok kötü. Çünkü 2-3 gün önce bir tane video izledim. Bir tane ayı geliyor, sürüye dalıyor. Köpekler falan da var. Hiç dinlemiyor. Koçu yakalayıp boğuyor. Buna kimse bir şey yapamaz ki. Yani ya bu silahla vuracaksın. Tabii onu da yapamayız. Hem cezası var hem de bu bizi öldürür zaten. Bir tane ateş edersek. En iyisi drone kullanmak. Ne onların canı yansın ne bizim canımız yansın. Yanlış bir hamlede harcar yani adamı. Çünkü büyük bir ayı böyle. Normal bir ayı değil. Hem de yani onların da yaşamaya hakkı var. Bizim buradaki amacımız ne? Onları uyaracağız. Diyeceğiz ki bu bölge tehlikeli kardeşim. Buradan git. O kadar boş araziler var ki gitmiyorlar. Çünkü niye gitmiyorlar? Orada erkek ayılar var arkadaşlar. Erkek ayılar bu yavruları öldürüyor. Oo, saldırıya geçti. Yavruları öldürüyorlar. Anne ayıyla bir daha çiftleşmek istiyorlar yani. Anne ayı da bunları bildiği için erkek ayılar buraya gelmiyor ya, bura böyle insanlar falan var ya, sürüler.
O yüzden yavruları buraya getiriyor yani. Aslında o da arada kalmış bir hayvan ama bizim köpekler yani her köpeğe benzemezler. Çünkü Keş bir kere ayıyla boğuştu biliyorsunuz arkadaşlar. Tecrübeli olduğu için bir yakalarsa yakalar kesin de yavrular ufacık zaten, bunu ne yapacaklar? Şimdi köpekler 3 tane ya, biri oradan biri buradan havlayınca dağılırlar yavrular. İlla ki birini düşürürler. Düşürürlerse ayı ondan sonra yavrusunun öldüğünü bir duyarsa, yani o sesi duyarsa gelip direkt benim işimi bitirir. Hiçbir şey de yapamam yani. Drone çalıştırırsak çalıştırır, çalıştıramazsak öldürür yani bizi. Yani uzaktan böyle gözükmesi kolay da yani buraya gelmek, ama buraya ot almam lazım. Bakın burada iyi bir ot olmuş. Demek tatlı ot herhalde. Hayvan sürekli burada ya. Tam buraya gelmeyi düşünüyordum. Dedim biraz sis dağıldı, oraya gideyim. Ama işin rengi değişiyor. Köpekler farkına varmadan bu işleri hallediyorum arkadaşlar. Farkına varırlarsa, şimdi eskiden köpekler drone duyarlardı arkadaşlar. Drone kaldırınca ben o tarafa doğru gidiyorlardı. Şimdi sürekli drone kaldırıyorum ya, umursamıyorlar yani. Yoksa bir anlarlarsa var ya, bir de rüzgar alttan yukarı esiyor. Kokusunu da alamadılar. Yavrular çok ufak ya. Cılızlar. Çünkü annede 2 meme var. 3 yavru olduğu için biri biraz boşta kalıyor. Gibime geldi yani. Bir de bazı arkadaşlar yorumlara şunu gördüm. Yani ayı burada ne buluyor da böyle olmuş. Kül olamış diğer yavru yapıyor diye. Arkadaşlar hayvanlar hem etçiler hem otçular bunlar. Zaten genellikle ot yiyorlar. Ağaç falan da yok diyor. Ne yiyor da ot yiyor arkadaşlar. Ot yiyerek bu hale geliyor. Ama koyun yemeği bir alışınca bunun çaresi yok yani. Benim bildiğim kadarıyla herhalde öyle alışan ayılar vardı birkaç tane. Jandarmayı mı arıyorlardı? Onlar mı gelip etkisiz hale getiriyorlardı? Yani bir şeyler oluyordu ama yanlış hatırlamıyorsam bir 10 sene önce ahırlara giden bir ayı vardı aşağı köylerde. Öyle bir şey de duymuştum yani, bilmiyorum. Yani bu ayının alışanı var ya, ne kurda benzer ne başka bir hayvan. Ayının alışanı sonu kötü yani. Hem onun açısından kötü hem de insanların açısından kötü yani. O yüzden bunlar böyle şeylere alışmamaları lazım. Daha ıssız yerlere gitmeleri lazım. Yani bizim köyden daha ıssız yerlere. Orada köpekler mesela daha vasıfsızdır, daha saldırmazlar. Bizim köpekler sıkıntılılar yani. Böyle bir karşılaşmanın olmasını istemiyorum. Olursa sonra bana dokunacak ya. O yüzden geri vites, geri vites. Çünkü insan onunla baş edemez ki yani. Bir şey anlatamazsın, yok ben karışmıyorum diyemezsin. Gelir seni öldürür gider. Sinirlenir yani o anda. O hayvan da bir şey diyemezsin. Yavrularını koruyor. Biz karşılaşmaları en aza indirmeye çalışıyoruz. Allah'tan sis kalktı ya. Demek sis kalkmasaydı İşin rengi bir ton daha değişecekti. Acilen buraya otarmam lazım. Buraya böyle bir koyunla otlasınlar, tıraş etsinler ki bu gelmesin buraya arkadaşlar. Kimse gelmiyor ya buralara. Bu da buralara geliyor. Bu işin çözümü böyle olur bence. Bir daha da gelmez otarırsam eğer orayı. Herhalde oranın konumu çok iyi. Bütün ayılar oradan köy gözetliyor ya. Ot da bol. Otu da tatlı herhalde. Ayı yuvası resmen. Yani geçen sene hiç yoktu. Bir kere gördük. O da gelip geçiciydi. Bunlar mesken tutmuşlar. Geçen sene bunlar neredeydi acaba? Demek ki arkadaşlar bunlar niye buraya geliyor? Erkek ayı nüfusu fazlalaşmış demek. Ben ona bağlıyorum yani. Çünkü artık bölge yetmiyor demek ki bunlara. O kadar ki çoğalmışlar. Bilmiyorum ya, bu da çok sıkıntılı bir ay. Gitmiyor bir türlü ya. Tek yolu oraya otarmak. Bazen de yerden gelenleri çıkarıp yavrularına yediriyor arkadaşlar. Kendi de yiyor. Genelde otlayarak besleniyor. Ot çok çünkü bakın. Yani bazı insanlar sanıyorlar ki bu ayılar hep sürekli et yiyorlar. Halbuki burada nadiren et yiyorlar. Genellikle otla besleniyorlar. Et ihtiyaçlarını da gelengiyle karşılıyorlar. Yani yersin fare var ya, onunla kazıp çıkarıyor. Günde 5 tane yese 5 kilo. Olmasa da 3 kilo olur. Yine sis gelmeye başladı. Ama Allah'tan böyle bir sis gitti ya. Yani bir kalktı bir indi. Orada iyi oldu yani sis. Yoksa ben onu göremezdim. Tam da buraya gelecektim ya. Kaçacak yerimiz de yok ki. Koşsak da kurtulamayız. Zaten 2 dakikada yakalar. Belki yukarıda oturmamamız lazım ama öyle mücadele olmaz. Her türlü yakalar bizi. O yüzden tek çaremiz drone'u uzaklaştırmak. Bunun başka bir yolu yok yani. Ya da bunları öldürmek ama biz buna kesinlikle karşıyız yani. O hayvan da orada bir amacı var. Yavrularına bakıyor. Yani biz böyle önümüze çıkan her şeyi öldürsek doğanın dengesi bozulur zaten. Ama zararlı hayvanların çaresine bakılıyor yani. O da nasıl oluyor arkadaşlar? Yetkililere haber veriyorsunuz. Ya hayvan buradan taşıp götürüyor ya uyutuyorlar, başka bir yere götürüyorlar. Hiç insanın olmadığı yere. Yani bilmiyorum tam nasıl oluyor da yani. Her şeyin bir yolu var. Önemli olan alıştırmamak. Çünkü alışmış kudurmuştan beterdir. Sürüyü şöyle bir daha geri çevirelim. Ay gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Köpekler yani rüzgar taşının eser köpekler kokuyu alır giderler.
Hayır gelmesin, biraz hafiften bir ters yön yapacağım. Keşke Barut da buradalar, arkadalar. Bir olaydan haberleri yok şu anda köpeklerin. Çünkü olaylar çok yukarıda yaşanıyor arkadaşlar. Anlamaları imkansız yani. Koku gelmiyor, görüntü yok. Göremeyiz yani. Ondan dronları yok ki. Bazı arkadaşlar diyor nasıl göremiyor da yani. Şansları yok yani görme. Ya kokudan görecekler ya da sesten duyacaklar ya da kendileri görecek. Diğer türlü nasıl görecekler? Sürü iyice arkadaşlar ayıya doğru çıkmaya başladı. Yine bir drone uçurma zamanı geldi. Sürü durmadı aşağıda. Çünkü sabah sis vardı ya. Yerler ıslanmış. Dağıldıkça dağıldı koyun. İlk siste böyle dağılmadılar ya. Şuraya bakalım da. Sürüyü de hafiften çevirelim. Bakın arkadaşlar. Koyunlar çıktığı yerle ayının arasında 100 metre var. Tam ayın üzerine çıkıyormuşuz yani. Orada bir koyunu yakalasaydı ya köpekler önden gitmiş olsaydı ne kötü durumlar olurdu ya. Çok kötü senaryolar yaşardık yani. Burada ise geri döneceğim zaten arkadaşlar. Başka bir gün gideriz. Kontrol edelim. Burayı bir tıraş ettirsem yani koyunlara daha da gelmez o. Burada mı acaba? Bazen de yatıyorlar arkadaşlar. Otlayıp yatıyorlar ya. O yüzden tam detaylı bir araştırma yapmamız lazım. Burada zaten yoksa çok sorun yaşarız. <laughs> Buraya ambulans da gelmez. Dağın başı. Geçen sene o Tyson'ın kovaladığı ayı tam o derede yatmıştı arkadaşlar. Hatırlayanlar belki bilir. Tyson bir yavru ayı kovalamıştı tam geçen sene, bundan bir iki hafta önce yani. Dikkatli izleyicilerimiz o videoyu bilirler. O yine aynı ay, yine aynı ay diyorum. Yine aynı yerde farklı ayı. Demek ki burada bir sıkıntı var yani. Bura ayı çekiyor bura. Çünkü ot çok ot. Ot diyor, ondan sonra ıssız yerlere gidiyor. Ama işte o arada bizle karşılaşırsa işin rengi değişecek. Ben bir sıkıntı göremiyorum yani. Demek gitmiş. O otladı, demek çekildi gitti. Sıcak oldu ya biraz demek. Gidip inem giriyor, su içmeye gidiyor. Su orada yok çünkü. Vardır bir proje sadece tabii ki. Bakın burada bir sürü var. Onu da uyardım, benim ayı var. Dikkat edin, yukarılara çıkmayın fazla. Bunları köpek de var çünkü. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sürüyü biraz da toplayalım. Ondan sonra oraya gideriz. Zaten bir sıkıntı olursa videoyu eklerim. Bir sıkıntı olmazsa videoyu bitiririz arkadaşlar.
Bugünümüz de böyle geçti. Güzel bir olay yaptık. Yani sıkıntılı bir karşılaşmayı atlattık. Sis de Allah'tan kalktı, öyle gördüm yani. Sis kalkmasaydı problem yaşardık büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Burada son durum bu şekilde.